Ladies and gentlemen, herkese Dallas'tan selamlar. Dallas'ta mahallede yürüyüş yapıyoruz. Valla terlikleri aldım elime. Acık dedim yürüyeyim. Yani acık toprağa basayım. Yani şurada çimlerin güzel olduğu yerler. Bazen şimdi burada ağaçlar var. Ağaçlardan böyle bu sincapların yediği o zımbırtılar var, fındık gibi. Onlar ayağa batıyor. Onlar bir de kırıyorlar onları. İçini yiyorlar falan filan neyse. Yani e, kabukları tabii ikiye ayrılınca ya da daha fazla hani çok keskin oluyor. Sıkıntılı oluyor. Ayağımızı kesmeyelim durup dururken. Ah, adam ne atmış buraya? Bir tane şey atmış. Çalışıyor mu çalışmıyor mu belli değil. Dün de yağmur yedi. Bir de şey nedir o? Dolu yağdı falan. Değişik. İşte üç dört dolar eder şeyde. Ederi yok. Çöpleri koymuşlar. Bunlar şey yapmışlar. Bak ne güzel yapmış ha. Amcam yani e, çimlerini şahane yapmış. Yaprakları toplamış. Normalde hayvan gibi yapraklar var. E, yani ilginç. Şimdi biz ne diyorduk? Ya şu konumuz ne biliyor musunuz? Ee, Uber DoorDash'te saçma şeyler. Böyle bir seri yapacağım. Aklıma gelen her detayda söyleyeceğim. Az önce bir arkadaş ses kaydı attı. Ee, artı sekiz dolar vermiş. Tamam mı? Abi diyor, bu nasıl bir artı sekiz dolar? Niye dedim? Nasıl oluyor? Diyor ki abi diyor on iki mile yol gittim diyor. on iki mile yirmi kilometreye yakın bir yol. Tamam mı? Yani e, on iki mile'e gidebileceğin şey otuz dakika falan. Şimdi otuz dakikada e, ne kadar vermiş? on iki dolar vermiş. Ama artı sekiz veriyor. Yani demiş ki ben normalde üç dolara verecektim. Tamam mı? E, artı sekiz verdim ya. E <laughs> on bir on iki oldu. Neyse yani işte e, küsuratları var. Yani ya arkadaş gözünü sevdiğim. E, yani üç dolara sen on iki mile kime götürteceksin? Götürtemezsin. E peki bu artı sekiz o zaman yalan olmuyor mu? Yani sen on ikiye ver, ben kabul edeyim, artı sekiz ver. Yok. Diyor ki artı sekiz içinde. <laughs> Ha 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 içinde. İçinde olmaz mı? Yani DoorDash de yapıyordu mesela. Yani atıyor, tamam mı? on beş dolar diyor. on beş mil yol, tamam mı? yirmi yirmi beş kilometre yol gideceksin. Ama bir bakıyorsun finişe on beş doların on üç doları bahşiş. iki doları DoorDash. Ya kardeşim on beş dolara adam sıfır bahşiş verse sen bu order'ı kabul bile etmezsin. Yani dersin ki ya kardeşim yol çok uzun. Ben oraya yani bu paraya kimi götürtüreyim? Yani nasıl götürtüreyim? Benzini yetmez lan ya, o kadarlık benzin yer ya zaten araba. Yani deli misiniz oğlum lan? Yani arkadaş ya. Yani o kadar fake'ler var ki. Yani uygulamanın o şeyliği tabii başlı başına bir sıkıntı. Yani inanılmaz bir sıkıntı. Ee, çok ciddi bir problem. Yani e, asla şey değiller yani e, dürüst değiller. Durumlar böyle.